Efendim merhabalar.
Merhaba.
Nasılsınız?
Teşekkürler efendim. Sizler nasılsınız?
Efendim 80'lerin TRT seslendirme sanatçısı gibi bir ses var.
Aa, evet biraz halk müziğiyle.
Hanımefendi kim?
Hanımefendi devlet memuru efendim, emekli. Aynı.
Yok, sizin neyiniz oluyor?
Eşim olur efendim kendisi.
Ha, çok güzel. Alalım, alalım.
Konya. Fethiye Hanım biraz bu tarafa gelir misiniz?
Efendim bugünkü sorumuz. Ha, çok güzel, çok kibar, yemin ediyorum.
Evet.
Öyledir o doğuştan kibar.
Vallahi Türkçe kitabı gibi adam.
<laughs> Ya, eyvallah, ey maşallah gence bak.
Efendim sorumuz şu.
Nedir?
Kadının birisi, vay efendim sen önce annen aradın, depremde dışarıdaydın, ben ne haldaydım deyin, beni aramadı, adamı boşuyor.
Yanlış yapıyor.
He.
Annesini arasın ne olacak yani?
İlk önce onu arayacakmışsın.
Biraz yanlış yapmış. Eşine de sarılması <laughs> lazımdı. Önce bir bakması lazım.
Önce eş.
Tabii önce eş.
Bu boşanma sebebi haklı mı?
Haklı değil. O dengeyi tutması lazım. Anneyi de arasın, eşini de arasın.
Önce anayı mı eşi mi arayacak?
Anasını arasın. Eş o eşidir zaten.
Bak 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 bak. Görüyor musun?
Efendim kaç yıllık aşk?
42.
Of of of. Nasıl tanıştın?
İş yerinde bu beni önce şey yaptı.
Ne yaptı?
Ayarladı. Yani
Efendim ilk aşk teklifi kimden geldi? Şimdi bu benim YouTube kanalım.
<laughs> bu hangi kanal ya?
İlk aşk teklifi nereden geldi?
Kanal değil. He, kanal
Kanallar bizim yanımızda, solda sıfır.
Vallahi bizim arkadaşlar benim kimlik kartıma evli yazmışlar.
değil değil mi su?
Ben bekardım o zaman.
Ha.
Yukarı çıktım bu o devlet memuruna, bunun arkadaşlarıydı. Hülya Hanım dedim ya, sen bunu evli yazmışsın dedim. Aa sen bekar mısın dedi. Değil mi hanım?
Evet.
Evet bekarım, o zaman seni evlendirelim dedi.
Gördün tabii yakışıklı adamı.
Meğerse.
Evet.
Ama ben bunu takip ediyordum. Benim büromun önünden geçiyordu böyle.
Kaçırmadım. Kaçırmadım.
Büromun önünden geçiyordu, saçları böyle lüle lüle.
Oy oy oy.
Aa biz o zaman.
Efendim eşinizin size yaşattığı en romantik an nedir? Ya o anı hiç unutamam dediği.
Haydi bakalım.
Şu anda hiçbir şey aklıma gelmiyor.
<laughs>
Hatırda kalacak hiçbir şey yapmamışsın.
Ya.
Mesela geçen gün sahile indik, ne yaptık?
Ama sahilde çiçeği kopardı, bana çiçek ikram etti.
Helal olsun sana.
Bedavaya.
Ama bahçe şeyden, çimenden
Orhan Gazi Parkı var ya.
Çimenden kopar. Adam ne yapsın?
kopar.
Gülün tanesi 500 lira.
Ama olsun, gene de o inceliğini yaptı, güzel şey. Benim için daha güzel.
Efendim son olarak da yaradan geçti. Mutlu bir evliliğin sırrı ne?
Karşılıklı hoşgörü.
Aşk olmadan evlilik olur mu efendim?
Ya aşk derken aşk yani...
Ya şöyle bir canı çekecek adamın yani şimdi.
Evet yani hissedeceksin yani. Mesela gençle aranda bir şey olacak.
Sevgi, saygı olacak. Seveceksin ve saygı da gelir.
Ya bir de canın çekecek ha şimdi yani.
Tabii tabii tabii
Tabii ki yani
Sevgi saygı.
tabii tabii tabii.
seveceksin yani eşini, kıyamayacaksın yani.
Biz 82 senesinde tanıştık.
Değerini bileceksin.
82 sene kaç?
Sabah sabah uyandığınızda birbirinize günaydın aşkım diyor musunuz hala?
2025. Günaydın diyoruz da bazen aşkım diyor muyuz demiyor muyuz?
Günaydın diyoruz. Şu anda biz aşkım diye konuşuruz hep arada.
Evet tabii tabii yani.
Tabii konuşuruz. Güzel söz her zaman güzeldir.
Aldığımız için.
Ben merak ediyorum o ses tonunuzu. Hayatım seni seviyorum mu diyorsunuz? Bir söyler misiniz?
Sever, söyler, söyler.
Söyler misiniz lütfen?
Aşkım bir tanem, seni ben çok seviyorum.
Gerçekten bunu da söyler her zaman.
Allah'ım böyle aşıkların sayısını artırsın diyoruz.
Ama böyle diyeceksin, zaten çok az bir zamanımız kaldı.
Ayrılık olmaz, böyle yalnız kalınmaz. İşte böyle bu işler.
Böyle.
Sensiz ben nefes alamam, buralarda hiç duramam.
Da yaşayamam.
Tek başına yalnız kalamam.
Ama ay.
Ay, ay da diyeceksin. Ay çok önemli. Ay demezsek şarkı bozulur.
<laughs> Tamam.
Şarkı.
Teşekkür ediyorum kızım.
Teşekkür ediyoruz.
Efendim kendinize iyi bakın. Kendinizi UBE Haber'den izleyip Mayıs'ın 10'una kadar izleyeceksiniz.
Ne zaman izleyeceğim?
Kendi ya da 8'inde falan izleyeceksiniz. Reklamları atla yapmayın sakın ola. Yoksa yayın boşa gider. Merhaba.
Merhaba.
Oğlum var mı?
Var iki tane.
Kaç yaşında en büyüğü?
Valla 18 askere gidecek.
Bey var mı?
Var.
Seviyor musun?
Çok seviyorum.
Oy. Aşıklar pazarı mı burası?
Olabilir.
Kaç yaşında evlendin?
Olmayabilirdi. Ben mi? 18 yaşımda evliliğimi yaptım ilk.
Evet.
Evet. Şu anda mutluyum, Allah'a şükürler olsun.
Çok güzel. Efendim deprem olsa, eşiniz de o esnada evde olmasa, ilk telefonu annesini arasa kızar mısınız? Seni yerime aramak yerine ilk önce annesini arasa.
Niye kızayım ki? Annesiyle ben çok iyi anlaşıyordum.
Şimdi ne oldu, anlaşamıyor musun?
Yok, şu anda vefat etti kendisi.
Ha, vefat etti diyor.
Kaynanam vefat etti yani.
Kaynana dırdırı çekmedin yani.
Yok, kaynanamdan çok memnundum. Allah.
Ya memleket neresi?
Ben kendim Karabüklüyüm.
Evet sen Karabüklüsün.
Evet, eşim Artvin Yusufeli.
Biraz uzak ama. Mutlu bir evliliğin...
Olsun, ben pazarcılık yapıyordum.
Ha.
Ben kendim pazarcıydım.
Sen kendin pazarcıydın.
Evet.
Efendim mutlu bir evliliğin sırrı nedir?
Yani anlaşma önemli.
Anlaşmanın sırrı nedir?
Yani birbirini sevebilmek, sayabilmek.
Sen şimdi beyefendiye şöyle bir bakınca ay kurban olayım sana deyip şöyle bir iç geçiriyor musun?
Geçirmez miyim? Tabii ki.
Allah, yakışıklı mı resmi var mı bunun?
Var.
Aha.
Telefonumda var. İkimizin hatta var.
Şahan'ın bir şeyi vardı, repliği. İlk görüşte aşık olan adam. Allah muhafaza biz de aşık oluruz yani. Ay. Ekran resmi yapmış vay maşallah.
Bak bak.
Bıyıklara falan bakar mısın şun? Şöyle kameramanım sakın zoomlarken bozma. Bak bir de şöyle yan yana poz vermişler. Teyzeye bak sen. Helal. Gözükmedi mi? Aha bir daha bir daha bir daha. Şöyle. Dikkat et. Helal olsun sana.
Çok teşekkür ederim.
Senin zamanındaki gibi değil evlilikler. Zor zor.
Benim yaşım ne ki? 48 yaşındayım ben.
Olsun ben de 38'im ama 10 yıla göre zor yani.
Doğrudur. <laughs> 2 sene sonra 50 yaşıma gireceğim.
48 2 daha 50 oluyor.
Yani.
Çok teşekkür ederim.
Bir şey değil.
Sırılsıklam aşık ablamız. Yürüyün efendim.
Çok sağ olun.
Çok teşekkür. Aşka bak.
Hangi kanalda yayın?
YouTube kanalı 8-9 gün sonra, tamam mı? Kendini izle. Aşıklar Pazarı. Efendim merhabalar.
Merhaba efendim.
Aşık mısınız?
Kime aşığım? Pazara mı?
Pazara değil yengeye.
He aşığız canım.
O helal olsun.
Allah he, aşığız.
Aşık.
Kaç yıl evvel evlendin?
80'de evlendim.
80'de evlendin çok yani.
Ha bak aşkım da orada.
Hani o yenge orada.
Ha bak bak, ha bak gidiyor ha bak.
Ana. Hangi?
Yenge diyor gözlüklü.
Çek. Çeker misin aşkını?
<laughs>
Ana.
Ya.
Nerede gördün? Pınarbaşı'nda mı?
Pınar başında böyle su verirken kaçırdım onu.
Ciddi mi ya?
Evet.
Memleket nere?
Ben Mardin.
Mardin'de kız kaçırdın, nasıl yaşıyorsun?
Yaşamıyoruz da yaşamıyoruz biz.
He.
<laughs>
Efendim adamın birisi depremde ilk önce annesini aramış. Karısı da diyormuş ki vay efendim sen ilk önce ananı aradın, beni aramadın, ben seni boşayacağım.
Ama haklı yani.
İlk önce.
Anası ne yapıyor ki onda? Önce karısını depremden alır, ondan sonra hanımını.
He. Haklı mı yani?
He?
Boşanma haklı mı burada?
Yok boşanma değil canım.
Boşanıyor.
Boşanma olmaz ya, boşanma.
Birkaç kız aydı yeterdi diyor.
Yani.
Bir mutlu evliliğin sırrı ne efendim?
Mutlu evli varlık oldu mu mutlusun canım. Varlık olmadı mı mutlu değilsin.
Yoklukta aşk olmaz mı?
Yok valla aşık olmaz. Ne olacak yani?
Olmaz. Ama şey bile yapamaz insan, oturup bir çay bile içemez.
Tabii bir çay bir kahve yani.
Yokluk içinde şey olmaz.
Olmaz olmaz. Aşk da olmaz. Şey de olmaz. <laughs> Her şey olmaz yani. <laughs> Değil mi?
Hiçbir şey olmaz.
Olmaz olmaz.
Ayağa kalkamaz insan.
Yok. Evet. Ne?
Nasıl vatandaşın durumu?
Valla vatandaş ağlıyorlar. Hepsi ağlıyorlar.
Pegırtiye.
He?
Pegırtiye vatandaş.
Pegirti tabii canım. <laughs> Pegirtiyi o barana artık. <laughs> Sağ ol.
Abi kendine iyi bak, teşekkür ederim.
Sağ ol canım.
Aşıklar Pazarı'nda yayınımız devam ediyor. Efendim merhabalar.
Merhaba.
Bugün siyasetten uzak bir gündem belirledik.
Evet.
Yeter artık açlık, ekonomi, sefalet gırtlağımıza kadar geldi dedik.
Evet.
Tam böyle sosyal medyada geziyorduk. Baktık kötü bir haber. Adamın birisi deprem olur olmaz sen tut 2-3 defa anneni ara, kadını arama. Kadın da ben bunu boşayacağım diyor.
Haklı.
Yenge var mı?
Var.
Sen önce kimi ararsın?
Hepsini ararım tek tek.
Yok, ilk kimi ararsın arkadaşım?
İlk eşimi çocuğumu ararım, ailemi.
Helal olsun sana.
Yani öyle yaptım zaten.
Sonra aileyi aradın.
Aslında ilk oğlumu aradım. Yani ilk oğlumu aradım.
İdol babasın sen.
Yani olmaya çalışıyoruz, inşallah olabiliriz yani.
Evet.
Sonra eşimi aradım.
Aramasaydın yenge kızar mıydı?
Yani tabii ki kızar çünkü hayat paylaşıyorsun. Yani çocuğum var. Anneyi aradım sonra. Babayı aradım.
Mutlu musunuz hanımefendiyle?
Yani çok şükür mutluyum.
Mutlu bir evliliğin sırrı ne efendim?
Paylaşmak.
Paylaşmak.
İyi kötü her şeyi paylaşmak.
Her şeyi paylaşmak. Aşkla mı evlendi?
Dürüst ol, evet.
Yani böyle görücü usulü falan değil.
Hayır, kesinlikle aşkla, severek. 10 sene flört ettim, öyle evlendim.
10 sene flört ettin.
Evet, okuyordu çünkü. <laughs> Evet.
Okuyordu. Efendim isminiz nedir?
Kenan benim ismim.
Kenan Bey buradan. Hanımefendinin ismi ne?
Asiye. Hemşire kendisi.
O Asiye Rizeli mi?
Yok, Sivaslı.
Sivaslı. Asiye Hanım'a buradan bir ilanı aşk edecek olsanız tekrardan ne söylersiniz tek cümleyle aşkınızı alalım, bir özetleyin bize.
Yani tüm organlarımı ona bağışlayabilirim. Sıkıntı yok.
Hepsini.
Yani ne istiyorsa zaten ömrümü vermişim. Daha ne isteyebilir ki? O da bana bir evlat vermiş, Allah'a çok şükür. Başka ne isteyebiliriz ki? Sağlığını isteriz, iyi olmasını isteriz.
Böyle aşklar kaldı mı? Duygulandım bak, tüylerim diken diken oldu. Havada biraz soğuk.
Vallahi benim oğlum 16 yaşında, böyle bir aşk olmadığını ve ben sizin gibi birini bulup <clears throat> evlenemem. Öyle bir insan bulamam annem gibi baba. Ne yapacağım diyor çocuk.
Efendim eşinize en çok seslenme sözcüğünüz ne? Hayatım, balım, aşkım.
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 Evet.
Telefonu da bakalım. Aşkım diye kaydetmiş.
Bak sesli mesaj atmışım. Aşkım değil.
Ha.
Aşkım diye konuşurum ama ömrüm diye yazdım.
Ömrüm.
<laughs>
Ömrüm, ömrüm, ömrüm.
Ömrüm öyle. Evet, ömrüm. Öyle.
Böyle aşklar kaldı mı?
Siz evli misiniz?
Evleneceğiz de para yok.
Maalesef çok kötü şu anda.
Evet. Nasıl vatandaşın durumu?
Vallahi aslında vatandaşın durumu iyi biliyor musunuz? Yani baktığınız zaman böyle 100 bin liralık telefon taşıyan, asgari ücret alıp yani 80 bin liralık telefon alan, benim birçok çevremde öyle arkadaşlarım var.
Evet.
Ama ceplerinde tabii maalesef dışarıda gidip <laughs> yemek yemeye para yok.
Para yok. Efendim çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür
Nasılsın?
İyi.
Yenge var mı?
Var.
İyi bakıyor mu?
Bakıyorum iki gözümle.
Vay be!
Ve tabii ya.
Aşık mıydın?
Aşık olacağım tabii. Ha.
Nasıl aşık oldun?
Nasıl aşık oldum işte oldum.
Yani gördün kadını, tavlamam lazım.
Oldum. Evet. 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 Fazla kalmayacağım. Gideceğim, işim var.
Nereye gideceğim?
İşim var.
Adamın birisi deprem olur olmaz hemen tutmuş anasını aramış. Karısı da diyor ki ilk önce beni arayacaktın diyor.
He.
Seni boşayacağım diyor.
Ha yok öyle yok öyle yok. Boşama yok. Boşama yok.
Soruyoruz şimdi. Kritik bir konu var. Deprem olunca bir erkek önce eşini mi aramalı, anasını mı?
Her ikisini de aramalı.
Toplu arama mı yapması lazım?
Evet. Aynen.
Aynı anda basacak.
Aynen. Aynen.
Hiç kimse küsmeyecek.
Aynen öyle.
Çok güzel.
<laughs> Evet.
Sizin bey kim aradı?
Bizim bey beni aradı annesi olmadığı için.
Ha, annesi olmadığı için.
Evet.
Annesini arasaydı dedikodu yapar mıydı?
Hayır, hiç yapmazdım.
Helal olsun.
Etmez.
Uyumlu Türk kadını.
Evet. <laughs>
Mutlu bir evliliğin sırrı ne?
Vallahi biz 35 senedir evliyiz. Birbirimize sormadan bir şey yapmıyoruz. En çok o iyi.
İlk önce birbirine sorma.
Evet.
Aşk var mı?
Tabii ki sevgi var. Aşk artık kalmıyor da sevgi var birbirine karşı.
Beyefendiye en çok seslendiğiniz sözcük ne? Hayatım, aşkım, bebişim, tatlışım.
Hayat hikayem.
Hayat hikayem.
<laughs>
Böyle bir cümle yok.
Evet, hayat.
Var mı bir edebiyat geçmişiniz?
Yok, aynen öyle. Hayat hikayem deyip gidiyorum. Onunla başladı, onunla gidiyor.
Vallahi çok ortam gördüm, her ortama girdim çıktım hayat hikayem diye bağıran kimse görmedim. Bir seslendirir misiniz?
Evet, öyledir.
Eşiniz şurada diyelim, yan odada, salonda.
Evet.
Siz de mutfaktasınız, yardım istiyorsunuz. Bir seslenin şöyle bir.
Hayat hikayem bakar mısın?
Yemin ediyorum tüylerim diken diken oldu.
Evet, aynen.
Böyle aşk yok. Teşekkür ederim. Çok sağ olun. Merhabalar. Ortalık çok karışık.
Evet.
Kadının biri sen tut. Vay efendim deprem günü sen ilk önce ananı aradın deyin. Beni aramadın deyin, kocayı boşuyor.
<laughs>
Ne güzel iş.
Öyle var mıymış?
Kim araması lazım erkeğin önce?
Ya hiç kimseyi. Kendini kurtarsın.
Aa, çok güzel. Sence kim araması lazım?
Anlamadım ki mevzuyu anlamadım.
Adamın biri sen tut deprem günü ilk önce anneni ara.
Evet.
Kadını da hiç aramamış. Son aramış.
Hanımını aramamış.
He. Kadın da diyor ki ben seni boşayacağım.
Hanımını aramamış. İlk önce annesini arayacak. Değil mi?
Sen kim arardın?
Ya boşamak ne olur mu boşamak? Nasıl olur?
Boşuyormuş. Millet artık çatır çatır boşanıyor.
O iyi. Geçim sıkıntısı herhalde. Yoksa niye yani deprem?
Bir sıkıntısı vardır diyorsun.
Muhakkak, muhakkak vardır tabii. Muhakkak.
Çok teşekkür ederim. Bu boşanma sebebi olur mu?
Bence olmaması gerekir. Niye olsun ki?
Senin adam arasa önce anasını sonra seni arasa problem eder miydi?
İlk önce anasını arasın, sonra beni arasın.
He.
Ne olacak? O ana yavrusu değil mi?
Mutlu bir evliliğin sırrı ne?
Ben 41 yıllık evliyim.
Aman.
Eşimi yeni kaybettim.
Allah rahmet eylesin.
Kendim Karadenizliyim, eşim Yugoslav göçmeni.
Hı. Ay ay ay. Etnik kökenlerden doğan bir aşk. Farklı etnik kökenlerden.
41 yıl aynı iş yerinde tanıştık. 12 yaş benden büyük, ben ondan küçük.
Adam yakışıklı mıydı?
1.90 boyunda, mavi gözlü, sarışın. İki ailenin bir çocuğu.
Baktın adam yakışıklı kaptın değil mi?
O kaptı beni, ben biraz sinirliyim.
Sen de güzelsindir geçmişte. Hala da güzelsin.
Teşekkür ederim.
Kendine iyi bak bebişim.
Hadi Allah'a emanet olun.
Haydi bay bay. Ama kardeşiniz.
Kardeşim. Evet.
Evli miyiz?
Evliyiz.
Efendim beyefendi deprem günü ilk önce annesini arasa. Anne nasılsın, ne yaptın, deprem oldu iyi misin dese. Sonra da yanınıza gelse telefonu açsanız baksınız ki önce annesini aramış 2-3 defa.
Evet.
Sizi aramamış. Problem olur mu?
Olmaz. Annesini seven hanımını da sever.
Ay çok güzel.
Evet. İlk annedir.
Kaç yıllık aşk?
40.
40 yıl.
O ne kadar annesine değer verirse ben onu o kadar çok severim eşimi.
Hiç dedikodu yapmazsın.
Asla. Eşimden daha çok kayınvalidemi seviyorum ben.
Eşten çok kayınvalideyi.
Vallahi bak biz beraber yatardık. Hasta oldu. Kayınvalidemle aynı odada yattım ben.
Aynı odada yattınız. İyi çok güzel.
Aynen öyle.
Beraber yattınız deyince.
Eşimi terk ettim.
Efendim mutluluklar diliyorum.
<laughs> Sağ ol.
Çok teşekkür ederim.
Bu kadar.
Hey ya. Millet kudurmuş artık.
Öyle mi diyorsun?
Ne diyorsun, bu boşanma sebebi mi?
Ha, o boşanma sebebi değil.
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 Sende var mı adam?
Olmamalı. Var çok şükür.
Kaç yıllık aşk?
41.
Efendim mutlu bir evliliğin sırrı ne?
Mutlu bir evliliğin sırrı.
Ver şu sırrı bize.
Sırlarımı diyelim.
Aşık mıydın gençlikte?
Yok, biraz yani şey, <chuckles> görücü usulü.
Sonra sevdin mi?
Ama evet.
Sonra sevdin.
Evet, evet, evet.
İyi, Allah mesut etsin.
Amin.
Allah ayırmasın.
Herkese, herkese.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Kolay gelsin oğlum.
Bereniz güzelmiş.
Teşekkür ederim.
Çok. Sende var mı koca?
Var tabii ki.
Deprem oldu diyelim ki ilk önce annesini aradı, ne yapacağız?
Yani bilmiyorum, yani şu ana kadarki ilişkilerini bilmiyorum. Bir belki daha önceki sorunlar olup bu son bir nokta olabilir. Hani bardağı taşıran son damla derler ya.
Ha. Sen bunu problem eder miydin?
Yani şu ana kadar bir geçim sıkıntıları yok. Gayet uyumlu bir çiftse yani hemen boşanmaya gitmek düşünülmeyebilir.
Sen kızar mıydın beyine? Yapma, niye böyle yaptın? İlk önce beni niye aramadın diye.
Yani anne de değerli, kıymetli. Şimdi ben niye anneni benden üstün tutuyorsun diye eşime çok kızmam yani.
Problem etmezdin.
Hayır değil. Önce anneler gelir.
Senin eşin var mı?
Tabii ki var.
Önce annesinin arası kızar mısın?
Hayır kızmam.
Helal olsun.
Eşimin annesi.
Aa yanında.
Evet.
Yanında olmasa şöyle bana şey yaparak
Asla asla fark etmez benim.
Hayırlı gelini buldun. Helal olsun. Senin oğlan ilk önce seni mi araması lazım hanımefendiyi mi?
Beni.
Helal olsun.
Evet, ama evet. Annesini sevmeyen eşini hiç sevmez.
Evet.
Bunu söylüyorum.
Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Şöyle bir el ele tutuşun, vatandaş görsün gelin kaynanayı. Aman Allah'ım, düşman çatlatırcasına. Sen tut anneni ara. Karı da demiş ki önce anneni arıyor, niye beni aramıyorsun? Boşanıyorlar.
Sebep ondan mı?
He. Neler var neler.
Şimdi ne röportajını yapıyor?
Sana soru şimdi. Sence bir erkek eşini mi araması lazım, karısını mı? Şey, annesini mi?
Ya ikisini de arayacak.
Geç dayı aradan. Hangisini önce araması lazım?
Eşini araması lazım.
Eşini ara. Senin bey annesini arasa problem eder miydin?
Yok, hayır.
İlk önce annesini ne edecek?
Ya arabilir, beni de arar, eşini de arayabilir. Ne fark eder? Anasını da arar.
Evet. Problem etmezdin.
Yok.
Boşanıyorlarmış.
Ne yapayım, onların sorunu.
Onların sorunu. Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Ben teşekkür ederim.
Kendinize iyi bakın. Yenge mi?
Yenge.
Ay kaç yıllık aşk?
Vallahi 1989'da evlendik biz.
Başta bir de yemin ediyor. Gel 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 böyle.
89.
Senin bıyıklar maşallah ötükende <laughs> cenk olur, yiğitleri mert olur.
Evet.
Şöyle bir gösterir misin?
Tabii.
Bu bıyıkları görenlere dert olur.
Osmanlı bıyığı bu. Evet.
Onu.
Bol yayınlar.
Bir mehter söyleyebilir misin?
Mehtap bilmiyorum ki ben diş yok ağzı.
Mehtap değil, mehter.
Ne Mehtap bilmiyorum ki Mehtap.
Bilmiyorsun.
Bilmiyorum ben.
Adamın birisi ilk önce depremde anasını aramış.
Evet.
Karı da tutmuş, vay efendim sen ananı arıyorsun.
Evet. Kim?
Boşuyor adamı.
Niye?
Önce ben arayacağım diyorum.
Beni aradı diyor. Karı burada işte arayayım.
Yenge kızar mı?
<laughs> Kızmaz.
Soralım mı?
Sor.
Gel. O kadar yiğit misin?
Yiğidim ben.
Efendim bu deprem olunca ilk önce anasını arasa kızar mısınız?
Kızmam.
Helal olsun. Yemin ediyorum helal olsun. Yenge çekinir mi senden?
Çekinmez. Dürüsttür.
Yok senden, senin dediğin mi olur evde, yengenin dediği?
İkimizin de.
Eşittir.
Eşittir diyor.
Evettir.
Nasıl vatandaşın durumu?
Vatandaşın durumu iyi değil.
Seninki yemini aldın.
Benimki iyi değil. Bak ucuz.
Sofra bezi almışsın.
He, domates, patates, 2 kilo patates 60 lira.
Ne? Bundan türlü bile olmaz bundan.
Olmaz.
Oyu kime verdin?
Kimseye vermiyorum.
Yok, en son kime verdin?
CHP'ye.
CHP'ye verdin. Bu bıyıkla.
Ha bu bıyıkla. Ama verdiğime pişmanım yani.
Niye?
İşte. Memnun değiliz.
Memnun değilsin diyor. O memur değilsin, onu biliyorum.
Değiliz abi. Yok.
Ha.
Memnun değiliz yani.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Çok teşekkür ederim efendim. Röportajımız tüm hızıyla devam ediyor.
Doğru mu sizce? Bilemedim.
Ben de sana soruyorum işte.
Ha.
Beyefendi var mı?
Var.
Gençlik yıllarında böyle bir şey yapsa kızar mıydın?
Kızardım.
Niye önce ben aramadım diye.
Kızardım.
Nasıldı senin kaynana?
Kayınvalidem yoktu. Kayınpederim de yoktu.
Oh, rahattın.
Rahat. <chuckles>
Adam aldın, Allah bilir getirdin.
Adam beni aldı.
İş güvey yaptın adamı. Değil mi?
Evet. <chuckles>
Nasıl vatandaşın durumu?
Hiç o konulara girmesek.
Girme, boş ver. Biz de girmemek için bugün bunu seçtik.
Çok kötü.
Kendinize iyi bak.
<chuckles>
Ortalık yıkılıyor, sosyal vay boşanırsın, boşanmazsın. Suç mu efendim ilk önce anneyi aramak?
Suç değil.
İlk önce anne arasa kızar mıydınız gençliğinizde?
Olabilirdi.
Olabilirdi. Kaç yıllık aşk?
Olabilir. 35.
35. Efendim ilk önce annenizi mi arardınız, eşinizi mi?
Eşimi arardım. Sonra annemi arardım. Ne olacak yani? Ne fark eder ki?
İşte ilk önce ben arayacağım diyor kadın.
Olur o arasın o zaman.
Evet.
O
Koca da bulamayacak bu gidişle. Evde kalmış.
evde kalmıştır, evde kalmış.
Kendinize iyi bakın.
Siz de öyle.
İyi aşklar. Kadınlara soruyoruz. Deprem olunca eşiniz önce sizi mi araması lazım, annesini mi?
Eşim mi? Ay beni. <chuckles> Ben annesi rahmetli olduğu için.
Önce seni. Diyelim ki yaşıyor.
Ha.
Aradı önce annesi.
Annesini.
Problem eder misin?
Hayır etmem.
Yemin et.
Vallahi. Etmem tabii ki.
Kaç yıllık evliyiz?
18.
18. Aşk var mı?
Tabii ki. <chuckles> Görücü usulüyle evlendim ama aşk oldu.
Aşıksın hala. Ne ol? Görücü usulü evlendin.
Evet.
Nesine aşık oldun adamın?
Ya çok iyi kalpli, hiç tanımadım. Zamanla tanıyorum hani. Zamanla tanıyor insan.
Bir evlilikte ten uyumu çok önemli mi efendim?
Ten uyumu mu?
Evet.
Yani bilmiyorum.
Bir şeyler olacak mı yani?
Ya fark etmez.
Fark etmeden olur mu?
Olur olur. <chuckles>
Allah Allah. Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun. Efendim merhabalar. Nasılsınız?
Teşekkür ederim.
Millet boşanıyor çatır çatır.
Öyle, ben de boşandım.
Kaç yıl evvel?
13 sene önce.
Kaç yıl evli kaldın?
27.
Cehennemin dibi dedin.
Bence de. Bence de yolu açık olsun.
Neyi vardı? Niye boşadın adamı?
Yolu açık olsun.
Neydi derdin, neydi?
Derdim, anlaşamıyorduk. Ayrıldık.
Aşık bir kadın anlaşamasa da boşanır mı?
Boşanır.
Aşık da olsa.
Boşanır.
Şimdi kadının birisi...
Aşk bazen gitmek demektir.
Aa, oy oy oy. Teyzedeki sözlere bak. Efendim bir kadın kocasını boşuyor.
He. He.
Haberlere düştü.
He.
Niye boşuyor biliyor musun? Vay deprem oldu, sen önce ananı aradın.
Onu bilemeyeceğim, o kadının problemi. <laughs>
Önce annesini araması sizi bozar mıydı?
Yo, bozmazdı. Neticede annesi canı yani, tabii ki arayacak.
Sonra da ablasını arasa, sonra sizi arasa.
O zaman gelirim yani, bana gelirler.
Ha, sana gel.
<laughs>
Bilir.
Vay. Yengenin gözü korkuyor.
Yok canım, korkmuyor. İyi niyetli yalnızca.
İyi niyetli.
Evet.
Evde kimin hükmü geçerli efendim? Bir orta.
Ortak. Ortak.
Dışarıda beyefendinin bir şeyi var mı? Vallahi helal olsun. Efendim mutlu bir evliliğin sırrı ne?
Umduğunu bulamadın galiba. Böyle enteresan şeyler, cevaplar.
Mutlu bir evliliğin sırrı nedir?
Bizden şey çıkmaz.
Yok şaka, öyle bir umduğumuz bir şey yok. Mutlu bir evliliğin sırrı ne?
İşte anlayışlı olmak, saygılı olmak, sevgi, saygı, klasik.
Kaç yıllık aşk?
20.
Maşallah. Genç gösteriyorsunuz bayağı hani.
İyi.
Nasıl vatandaşın durumu?
Felaket. Hangi vatandaş? Türk vatandaşın diyorum ben.
Ya bir de Suriyeli göçmenler var. Tabii onları da çok düşünüyoruz ama yani onlara gelmedik sıra. Nasıl Türk vatandaşlarının durumu?
Yani üzgün herkes, onu soruyorsanız. Herkes üzgün, geçim derdi var.
Efendim şu pazarda 100 kadın çevirsek yüzde kaçı istediklerimi aldım şükürler olsun diyerek eve gidiyordur?
30 herhalde.
100 kadına seçim sandığı koyacak birinci parti kim gelir?
İnşallah CHP gelir.
İnşallah değil. Real'de kim gelir?
Bilemeyeceğim.
Bilemeyeceksin. <laughs> Çok teşekkür ederim. Kendine.
Evet.
Bolluk var dediler, geldik.
Allah bereketini artırsın. Var Allah'a şükür. Bak bu kadar insan demek ki var ki geliyor.
Aha benim kamerama.
Ha.
Bolluk yok dedi. Niye dedi?
O onun görüşü.
Heh.
Ben onun görüşüne saygı duyuyorum. O da bana duyacak. Kimse kendi dayadığını, fikrini dayatamaz kimseye.
Dedim ki bu. Şimdi ben buna dedim ki şükret çoğalır dedim.
Tabii ki eğer inanıyorsa şükretmeye çoğalır.
İki.
Ama alay ederse, onu mizah malzemesi yaparsa tabii ki ona hiçbir şey olmaz.
Yok yok. Şükrettim çoğalmadı diyor.
O onun görüşü, onun inancı. Ben ona karışamam.
Efendim bir kadın kocasını ilk önce eşini aradın diye boşamış. Depremde.
Eşini,
Depremde ilk önce annesini aradın diye boşamış.
o da anne. Bir gün onun çocuğu da onu ararsa ona ya saygı duyacak ya da niye beni aradı diyecek.
Sen de görürsün diyorsun yani.
Tabii.
Evet. Çok teşekkür ederim.
Bu hangi kanal?
Adamı boşamış.
Boşasın.
Sence doğru mu?
Yanlış. Yanlış.
Geç teyze, yavaş çekimde. Önce kim araması lazım?
Annesini arayacak tabii ki.
Önce anne.
Evet.
Oğul var mı sende?
Var tabii.
Gelinden önce seni arasa memnun olur mu?
Ara, tabii ki olurum.
Gelin de dese ki yok efendim boşayacağım.
Boşarsa boşasın.
Karım yok.
Onun için boşarsa boşasın.
Cehennemin dibi diyorsun.
Yok öyle de demem de. Yani ne bileyim.
Nasıl vatandaşın durumu?
Parası olana güzel.
Para var mı?
Çok şükür elhamdülillah.
Genelin para var mı?
Vardır tabii, olmaz olur mu?
Bu yokluk diyenler yalan mı söylüyor efendim?
Ben bilmem orasını.
Çok teşekkür ederim. Ben aramadın diye adamı boşuyor.
Ya bunlar saçma sapan şeyler ya.
Artık millet çatır çatır boşanıyor.
Saçma sapan şeyler bunlar.
Nasıl vatandaşın durumu?
Vallahi bir şey söyleyeyim mi? Para yok diyorlar ama bok gibi para var insanlarda.
Vay bok gibi para var diyorsun.
Evet aynen söylüyorum.
Sizde var mı?
Var tabii, niye olmasın?
Bu yok diyenler acaba şaka mı yapıyor?
Vallahi son model arabaya biniyor herkes.
Yok diyenler son model arabalarını saklıyor mu acaba garajda?
Saklıyorlar evet aynen.
Ey yok diyenler saklamayın şu aracı. Yok diyenler iki cümle bir şey söyle Allah aşkına.
Ne söyleyeyim ki? Onlar kendileri utansınlar, ne diyeyim onlara.
Ya saklamasınlar arabaları. Arabayı saklamasınlar, çıkar.
Saklamasınlar, doğru söylüyorsun.
Paraları da saklamasınlar.
Vallahi para imanın kimde olduğu hiç belli olmuyor.
Niye efendim? Neden yok diyorlar? Bir fantazi mi?
Alışmışlar, alışmışlar böyle ya. Çık. Ben şimdi İzmir'de oturuyorum yaz günü. Kışın burada kalıyorum. En garibanı benim diyorum yol. Bak ben orta olmama rağmen herkesin altında cip var. Nasıl yok?
Bu asgari ücretle çalışanların da jipi var mıdır?
Hepsinde cip var.
Ey asgari ücretliler, jiplerinizi saklamayın.
Çık yola görürsün cipleri.
Evet. Emeklinin jipi var mıdır?
Ben emekliyim. Benim 2 tane dairem var, arabam da var.
Evet. Evet.
Nasıl yok?
Kimileri diyor ki efendim İngiltere, Norveç, efendim Finlandiya bizi kıskanıyor diyorlar.
Bir şey söyleyeyim mi sana? Bir şey söyleyeyim mi? Bırak kıskançlığı. Bizim durumumuz hepsinden iyi de bakma biz alışmışız ağlanmaya.
İngiltere'den iyi diyorsun.
Vallahi bana göre iyi.
İyi.
Her yere gidiyorum. Tatilimi de yapıyorum, her şeyimi yapıyorum. Zamanında ağaç ektiysen gölgesine faydalanırsın. Ekmediysen faydalanamazsın.
Çok teşekkür ederim. Çok güzel konuştun.
2, 2, 4. Ben de teşekkür ederim.
Çok faydalandık. Çok sağ olun.
Başka çare yolu yok.
Yok başka yok.
Ektiysen,
Benim kameraman.
ektiysen biçersin.
Bak benim kameraman sürekli şikayetçi.
Ekmediysen hep bunlar yok. 100 milyardan maaş versen gene inanmazlar.
Sürekli şikayetçi, sürekli yok diyor.
Yok dur, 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 dur. Yok diyenden korkacaksın.
Ben buna birkaç gün birkaç tane A harfiyle başlayan haber kanalı var. Onu izlettim. Baktı ülkenin gerçeklerini gördü. Selameti, mutluluğu, bolluğu. Yeni yeni diyor ki güzel ha, iyi izliyor ya.
Vallahi abi.
Dayıcığım teşekkür ederim.
Allah şükür.
Çok sağ olun.
Şükür etmesini bileceksin.
Çok sağ olun. Çok teşekkür ederim. Evet, yayınımızı burada son verelim. Vatandaşa bu boşanma mevzusunu sorduk. Güzel cevaplar aldık. Yayınımızı beğenin, yorum yapın. Siz olsanız ne yapardınız onu yazın. Erkek ve kadın fark etmez. Kendinize iyi bakın.